Sual. Hadisi şerifte, ümmetimin ayrılığı rahmettir. Buyuruluyor. Ayrılığın rahmet olmasından maksat nedir? İmanda ayrılmak ile amelde, işte ayrılmak aynı mıdır? Cevap, hadisi şerifte, ümmetimin ayrılığı rahmettir. Buyurdu. Dört mezhebin amel, iş bilgilerinde ayrılması böyledir. Şimdi dört mezhep olması, Allahü Teala'nın hidayeti ve rahmetidir. Hepsi sevap kazanmıştır. Kıyamete kadar bu mezheplerde olanların ibadetlerine verilen sevapların bir misli de bunların mezheplerinin imamlarına verilmektedir. Alimlerin amel, iş bilgilerinde çeşitli ihtisas kollarına ayrılmaları da böyledir. Böylece birçoğu hadis bilgisinde, birçoğu tefsirde, çoğu da fıkıh bilgisinde, arabi bilgilerde yetişmişlerdir. Tasavvufçuların riyazet çekmekte ve talipleri yetiştirmekte, ayrı yol tutmaları da, yani çeşitli yolların meydana gelmesi de, bu hadisi şerife uygun olmaktadır. Necmeddin-i Kübra, rahmetullahi aleyh, insanları Allahü Teala'ya kavuşturan yollar, insanların sayısı kadardır, buyurdu. Bu sözde, talipleri yetiştirmek yolunu bildiriyor. Yoksa, itikatlarında hiçbir ayrılık yoktur. Bütün evliyanın itikatları, imanları birdir. Hepsi ehli sünnet vel cemaat itikadındadır. Sanat sahiplerinin çeşitli iş kollarına ayrılmaları da öyle rahmettir. Fakat itikatta ayrılmak, parçalanmak böyle değildir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cemaat rahmettir. Ayrılık azaptır buyurdu. Necmüddini Kübra 618 miladi 1221'de Harezm'de Cengiz askerleri tarafından şehit edildi. Kıyamet ve Ahiret Kitabı sayfa 320. Kaynak: w.dinimizislam.com